Hadi aç onu. Tamam, vay be, ışığa bak, o çok parlak. Kör olmasam iyi. Haklısın Emma, ışık çok parlak. Bu şeye dikkat et. Tamam, onu çabucak yemeliyim. Başka kimseyi kör etmesin diye. Lezzetli. Çok iyi bence. İşte bunu anlıyorum sakız. Ne hız ama, şuna bakın. Evet Emma, iştahın ve özverin kesinlikle saygıyı hak ediyorlar. Bu kadar lezzetli şeyi yememek zor olurdu. Şimdi dağılın. Şimdiye kadar gördüğünüz en büyük balonu patlatacağım. Vay be, sade bir balon değil, altın balon. Ve muhteşem bir havai fişek güzellik. Emma'ya bak Kate. Vay canına. Evet kızlar, kıskanın. Altın prensese altın bir gülümseme.